Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kitabul Faraidi. Evet, faraiz ilmi arkadaşlar müstakil, başlı başına bir ilimdir. Ee, ancak İmam-ı Kuduri Hazretleri'nin e, yazmış olduğu metni özetleyip, yani böyle metni tercüme edip geçeceğiz arkadaşlar. Ee, normal, daha tafsilatlı, detaylı, geniş bir şekilde anlatılması gereken bir ilimdir. Ancak burası bir temel bir e, ünsiyet, kulaktan böyle hafif bir e, dokunuşla bir ünsiyet kurulsun diye bu ibareleri okuyoruz. Ancak dediğim gibi faraiz ilmi mustakil, böyle geniş, tafsilatlı bir şekilde anlatılması gereken bir ilimdir. El mucma'u ala tevrisihim minez-zukuri aşaratun. Erkeklerden arkadaşlar mirasçı olabilecek, üzerine icma edilen kişilerin sayısı on tanedir diyor. Kimdir? Ölenin el ibnu, oğlu mirasçı olabilir. Vebnul ibni, oğlunun oğlu mirasçı olur. Ve in sefele, ta bu oğlunun oğlunun oğlu, böyle aşağı doğru erkekle o ölen kişi arasında bağı olan, bağlantısı erkek üzerinde olan alttaki çocuğu, torununun oğlu gibi kimler varsa mirasçı olur. Daha ölenin vel ebu vel ceddu, ölenin babası, dedesi. Ced kimdir? Ebul ebi, babasının babası yani. Bunlar mirasçı olur. Ve in ala, yukarıya doğru e, yani kaç tane dedesi varsa bunlar mirasçı olur. Vel ahu, ölenin kardeşi. Vebnul ahi, ölenin kardeşinin oğlu mirasçı olabilir. Vel ammu, amcası. Vebnul ammi, amcasının oğlu. Ve zevcu, ölenin eşi derken e, burada erkek değil mi? Kadın ölmüş.
Hı hı. Evet, kadının kocası.
Kocası mirasçı olur. Ve mevlen nimeti, azat ettiği, yani ölenin bir azat etmiş olduğu köle var. O da mirasçı olur. Tabii e,
Tam tam tersi değil mi Seydam? Ee, efendiyi kastetmiyor mu burada?
Yok. Yani ölenin kimi var? Ölenin bir azatlısı var. O da buna mirasçı olabilir. Tabii öbürü de olabilir. Nasıl köle öldüyse efendisi ona mirasçı olur. Öyle mi diyeceğiz? Azat etmiş olduğu köle.
Ee, bakıyorum Seydam.
Hı. Evet. Bir, bir bak bakayım ne diyor orada. O zaman şöyle diyeceğiz. Eğer bir, bir kişi bir köleyi azat ettiyse o köle ölürse efendisi ona ne olur? Kimsesi yoksa mirasçı olur diyelim.
Hı hı. Evet, evet. Mirasçı olur.
Ve minel inâsi seb'un, bayanlardan, kadınlardan ise arkadaşlar sınıf kadın mirasçı olur. Biraz yukarı kaldırırsak şey Yasin. El bintu ve bintul ibni, ölenin kızı ölen kişiye mirasçı olur. Ve bintul ibni, oğlunun kızı, yani ölenin oğlunun kızı mirasçı olur. Vel ummu, ölenin annesi mirasçı olur. Vel ceddetu, ölenin annesinin annesi. Vel uhtu, ölenin kız kardeşi. Ve zevcetu, ölen kişinin hanımı mirasçı olur. Ve mevlal, değil mi? Ve mevla
Hı hı. Mevlatun niyamı.
nimeti, bir de ölen kişinin, ölen kişi burada diyelim ki erkek de olabilir, bayan da olabilir değil mi? Eğer onu azat eden bir hanımefendi varsa ona ne olabilir?
Miras varisi olur.
Mirasçı olabilir.
Tabii yani kendi şeyleri yoksa, e, normal akrabası falan yoksa
Evet. Tabii o detaylı daha uzun uzadıya yazılan kitaplarda veyahut da sırf faraizle alakalı yazılan kitaplarda tafsilatlı bir şekilde geçiyor. وَمَنْ لَا يَرِثُ bihalin وَمَنْ لَا يَرِثُ bihalin erbaatun. Yani mirasçı olamayanlar, e, yani şu hal üzere olan dört sınıf kişi var ki bunlar ne olamazlar?
mirasçı olamazlar.
Mirasçı olamazlar. El memluku, bir kişi köle ise kölelik vasfı bu bu haldeyken mirasçı olamaz çünkü efendisine geçer mal. Vel katilu minel maktuli, Katil maktulden mirasçı olamaz. Yani kişi öldürdüğü adamın malından miras olarak pay alamaz. Vel mürteddu, dinden, İslam'dan irtidat eden kişi mirasçı olamaz. Ve ehlül milleteyni, iki farklı dine mensup olan kişiler birbirine mirasçı olamaz. Vel furudu el mahdudetu fi kitabillahi teala sittetun. Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de paylar e, ne yapılmıştır? Altı şekilde belirlenmiştir. Vel furudu el mahdudetu, yani e, geriye kalan malı taksim edeceğiz ya, bunu nasıl taksim edeceğiz?
Hı hı.
Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de altı türlü bir taksimat yapmıştır. En nisfu ve rub'u ve thumunu, Cenab-ı Hak işte kimine malın yarısını, kimine malın dörtte birini, kimine malın sekizde birini ve sülüsâ <clears throat> ve sülüsâni, oraya dammeyi kim koymuş şey? Yasin.
Bilmiyorum Seydam.
Ve sülüsâni e, herhalde ref haletini şey zannetmiş. <clears throat> Dammeyle olur zannetmiş kardeşim. Ve sülüsâni e, diyelim ki Cenab-ı Hak bazı hallerde malın üçte ikisini vermiştir. Ve sülüsü malın üçte biri ve sudusu malın altıda birisi. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'deki yapmış olduğu taksim böyle arkadaşlar. Fennısfu fardu hamsetin. Şu beş kişiye malın yarısı verilir. Tabii e, hangi hallerde diye, değil mi? Yani mutlak olarak değil, değil mi Yasin?
Evet Seydam, yani e, farklı bir durum olmadığı takdirde yani normalde böyle alırlar ama e, diğer varislerle birlikte olma durumlarına göre hisseler değişebiliyor.
Evet. Değişebilir. Dil binti, yani diyelim ki ölen kişinin bir kızı var. Bu malın yarısını alır. Ve bintil ibni veya ölen kişinin oğlunun kızı var. Malın yarısını alır. İzâ lem tekun bintus sulbi, eğer kendi öz kızı yoksa. Vel uhti minel ebi vel ummi, ana babadan kız kardeş de malın yarısını alır.
Vel uhti minel ebi, baba bir kız kardeş ise o da ne yapar? İzâ lem tekun uhtun li ebin ve ummin. Ana baba bir kız kardeş yoksa e, sadece babadan e, kardeş olan kız kardeş için malın yarısı var. Velizzevci İzâ lem yekun lil meyyiti veledun. Ölenin çocukları yoksa zevc, ölen o bayanın eşi malın yarısını alır. Ve la veledu ibnin, artı bir de e, herhangi yani bu ölenin çocuğu olmayacak, bir de çocuğunun da çocuğu yoksa
Hı hı. Tabii erkek tarafının yani oğlundan devam eden bir torunu olmayacak.
evet o zaman malın yarısını alır. Ve rubu'u fardun lizzevci ma'al veledi. Eğer ölen bayanın çocukları varsa koca, ölen bu bayanın eşi, kocası malın dörtte birini alır. Ev veledil ibni, daha mesela diyelim ki oğlunun çocuğu varsa yine dörtte birini alır. Velizzevcati izâ lem yekun lil meyyiti veledun. Diyelim ölen kişinin birden fazla eşi varsa ve çocukları yoksa bunlar da dörtte birini alırlar. Ve la veledu ibnin. Yani hem kendi çocuğu olmayacak veyahut da çocuğu olmayan çocuğu.
Selam, Selam onu yani mutlak olarak e, eş için, hanım için söylüyor. Yani birden fazla hanım olmasına gerek yok. Hani tek bir hanımı da olsa e, eğer geride çocuk yoksa kadın dörtte bir alır kocasından. Yani adamın birkaç tane evlilik yapmış olmasına gerek yok.
Ama burada yani öyle bir belirtmiş yani Yasin. Ve zevcati.
Yani şey olarak kastediyor. Kastettiği yani bütün hanımlar, eşler ölen kocalarından dörtte bir alırlar manasında.
Eğer çocuk yoksa.
Evet, çocuk yoksa.
Peki.
Çocuk varsa sekizde bir diyecek zaten.
Evet. Ve sumunu fardun lizzevcati ma'al veledi. Ee, eğer ölen kişinin evet ölen kişinin bir veya birden fazla hanımı varsa artı bu ölen kişinin çocuğu da varsa o zaman sekizde birini alır. Ev veledil ibni veya kendi oğlu ölmüştür, torunu vardır. Torunuyla beraber yine aynı şekilde sekizde sekizden birini alır. Ve sulusani, peki üçte ikisi likulli isneyni fesaiden.
Yani her iki kişi ve ikiden fazla kişi olan mimmen faradahu
Farduhu.
mimmen farduhu en nisfu ille ezzevc. Koca hariç yukarıda malın yarısını alan diğer e, belirtilen kişiler ikişer değil mi?
Hı hı.
İki veya daha fazla olursa onlar malın üçte ikisini alırlar.
Sedem mesela kız normalde yarısını alıyor bir kız olduğunda ama iki tane kız olsa ya da daha fazla, evet, üçte ikisini alırlar toplam mirasın.
Ama iki tane veya üç tane olur. Evet. Ve sulusu lil ummi izâ lem yekun lil meyyiti veledun. Eğer ölen kişinin çocuğu yoksa annesi üçte üçte birini alıyor.
Hı hı.
Ve la veledu ibnin veya torunu da yoksa ölenin, o ölen kişinin annesi malın üçte birisini alıyor. Ve la ithnani artı fesaiden minel ihveti vel ahavati, kız kardeş ve yani iki ve daha fazla kardeşi
Hı hı. De olmayacak.
olmazsa o ölenin annesi o zaman e, neyi alıyor? Üçte birini alıyor.
Üçte bir.
Peki. Minel ihveti vel ahavati değil mi? Yani erkek kardeş veya kız kardeşlerden iki ve daha fazlası olmazsa anne ölen kişinin üçte birin üçte bir mirasına varis oluyor.
Hı. Evet.
Ve yufradu leha fi mes'eleteyni. E, iki meselede de anneye ne yapılıyor?
Üçte bir hisse veriliyor.
Ve yufradu leha fi mes'eleteyni ve huma zevcun ve ebevani ve imra'atun ve ebevani.
Ha şey e, mesela farklı bir şey söyleyecek yani.
Bu anneye değil mi? Ve yufradu leha, o anneye,
Hı hı. Yani bu iki meselede his farklı bir hisse alacak.
evet, yani anneye bir takdir, yani bir şey ne yapılır? Takdir edilir. Ee, ve huma zevcun ve ebevani. Ne diyor burada?
Yani e, Selam, diyelim ki kadın öldü. Kadının geride kocası var. Bir de anne babası var. Yani bu anne ile beraber e, bu annenin kocası. Yani Maurice'in babası da hayatta. Bir de eşi de hayatta.
Hmm.
Tam tersi erkek tarafından aynısı.
O zaman
Yani ölen kişinin işte e, erkekse karısı ya da kadınsa kocası hayatta. Bir de anne ve babası hayatta. Yani bu anne ile beraber baba da hayatta.
O zaman
İşte bu durumda e, üçte bir değil farklı bir hisse alıyor.
ebevani ve imratun ve ebevani.
Yani Muris'in anne babası.
Ebevani derken zaten annesi az önce yukarıda belirtildi. Yani öyle heh, onu demek istiyor.
Tamam, bu anneyle beraber ba- baba da hayatta olursa yani.
Yani aslında zevcun ve ebun değil mi?
Hı hı.
Yahut da imratun ve ebun, yani normalde öyle onu kastediyor.
Evet, evet, evet. Evet. Onu kastediyor.
O zaman karışıyor. Sulusu ma yebqa ba'de fardi zevci ve zevceti vel baqi lil ebi. Sulusu ma yebqa ba'de fardi zevci ve zevceti, yani ölenin diyelim ki kadın ölmüşse erkek, erkek öldüyse kadına üçte birin değil mi? Üçte biri
E, şeyden o şeyler yani adam öldüyse kadın veyahut da kadın öldüyse kocası normal kendi hisseleri de alıyor.
evet.
Ondan sonra o bakiyeden geriye kalan maldan e, anneye üçte bir veriliyor.
Üçte biri, üçte birinin bakiyesinde kime veriliyor?
Yok, bakiyenin üçte biri veriliyor.
Bakiyenin üçte biri kime? Babaya veriliyor.
Ha, yok, anneye veriliyor Seyran. Üçte iki babaya veriliyor.
Sulusuma yebka, sulusuma yebka.
Hı hı.
Geri kalan hissenin üçte birisi neden sonra ama ba'de fardı zevci değil mi?
Anneye veriliyor.
Kadın öldüyse erkeğe verildikten sonra geri kalan malın üçte birisi ve zevceti veya e,
Hı hı. İşte ölen erkekse e, zevcenin hissesi veriliyor.
erkek ölmüş, tamam. Geri kalanının üçte birisi e, anne veriyor, veriliyor vel bakilil ebi, o zaman geri kalan da
Anneye veriliyor. Evet. Üçte iki de babaya kalıyor. Yani bakiyenin üçte ikisi.
babaya veriliyor. Eyvallah. Ve huve likullin likulli isneyni fesaiden min veledil ummi zukuruhum ve inasuhum fihi sevaun. Ve huve likulli isneyni sulus değil mi?
Evet, sülüsü kastediyor.
Ve huve bu üçte bir e, mirasın üçte biri arkadaşlar likulli isneyni, yani iki kişi olursa üçte biri ne alacak? Yahut da iki kişi olabilir. Fesaiden veyahut da üç kişi, dört kişi de olabilirler. Min veledil ümmi.
Evet.
Yani ölen kişinin e, evet
Hı hı. An- anne bir kardeşi. Yani ölen kişinin iki yahut da daha fazla anne bir kardeşi olursa bunların hisseleri üçte birdir.
olursa
Kadın erkek fark etmez.
zukurhum ve inasuhum fihi sevaun. Yani burada erkek kardeşleri veyahut da kız kardeşleri aynıdır. Onlar o zaman malın neyini alacaklar? Üçte birini alacaklar.
Evet.
Ve sudusu fardu seb'atin. Burada kalalım mı Yasin?
Ee, tamam Seydan. Kalabiliriz.
Eyvallah.